Hepinize merhaba arkadaşlar, PROAHMET'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirminin dördüncü bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizce ne oldu? Sizce bakın ne oldu? Arkadaşlar Carlos çıktı ve bir de Fransa'dan biri çıktı. Carlos'u şuraya alsam yetmiş üç oluyor. yetmiş altı, yetmiş yedi. Arkadaşlar Carlos'u mecbur şuraya alalım. Onu buraya. Diego Costa nerede? Diego da burada. Tamam arkadaşlar, kadro böyle olsun. Direkt maça başlıyoruz. Başarılardan bir şey var. Direkt onu da alacağım. Ve sonra direkt başlayacağım. Ok, tamam. Klasman, aksiyon maçı. Carlos çıktı arkadaşlar. Efsane bir like gelir. Evet. Esthegol diye bir kaleci takım ama neyse. Onlar başlıyor. Direkt kullanalım. Diego Costa. Bakalım arkadaşlar. Carlos neredeymiş? İşte şimdi Carlos.
Arkadaşlar konuşmadım. Biraz oyuna odaklandım o yüzden. Bakayoko. Arkadaşlar nedense Bakayoko çoğaldı. Martinez kurtardı. Arkadaşlar adam aldı. Casemiro aldı topu. Diego Costa verdi Maradona'ya. Maradona geri çek taraf. Gol! Gol o! Gol! Allah! Ah, arkadaşlar orada arabasına bastım yanlışlıkla. Çok fenaydı. Ama offside olurdu gene de. Casemiro, Manas, ver Diego Costa, Carlos. Ara pasları yapıyorum arkadaşlar. Maradona'ya. Amma da çabuk tuttu arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. <clears throat> Gol atmaya çalışacağız ya da sıfır sıfır bitecek arkadaşlar. Carlos. Ah.
Arkadaşlar faul değil ki. Bakalım. Arkadaşlar topa müdahale. Topa vurmuşum, o da düşmüş. Oradan da. <laughs> Belki oradan vurursan gol olurdu. Pas. Maradona. Pas. Manas. Pas. Pas, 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 pas. Arkadaşlar çok kritik. Bakayoko. Pas. Arkadaşlar Maradona'ya bence bir şey olmuş. Ya da ben oynatamıyorum. Danilo Pereira al onu. Carlos izin verme. Arkadaşlar çok güzel kurtardık. Ama tekrar aldılar. Ve tekrar aldık biz de. Diego arkadaşlar niye almadık ki onu? Çok saçma iş.
Manas. Arkadaşlar maç sıfır sıfır bitti. Evet. Arkadaşlar nasıl bir maçtı hiç anlamadım. Gerçekten. Arkadaşlar bir maç daha mı yapsak diyeceğim ama sürem yetmez. Burada bitiriyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünkü buraya kadar da bize güle güle hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.